Diyordu. Atalım da sonra nasıl yapacağım?
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle takımlı Hunger Games oynuyoruz.
Hiç kireçli gelmedi be kızım, kireç alalım.
Daha çok istiyorsanız aşağı beğenmeyi unutmayın.
Geçen gün öyle çok geldi.
Ee, başlayalım hemen.
Bugün geldi alma.
üç, iki, bir.
Bu benim kilodur be.
Başla. Gördüğünüz gibi bir yer kırmızı takımım var.
Küçücük değil mi?
Hop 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 hop.
Evet, Emrah ve Başak'ın nişanı devam ediyor efendim. Nişan devam ederken biz de Nurullah'ın talibini davet ediyoruz.
Ben sadece sopayla vuracağım millete.
Buyurun Merve Hanım.
Sopacı gençliğim ben. Şu adamı takip edeyim belki. Bunlar bizden. Biz bunları savunalım. Onlar bizi savundu. Biz de kendimizi biraz savunuruz. Sopayla döveceğiz adamları. Çok psikopatız.
Merve hoş geldin annem.
Sopayla adam öldürmek.
Tanıt yavrum kendini Nurullah.
Merve hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendini tanıtır mısın?
E, on sekiz yaşındayım.
Çok e, manyak bir şey.
Daha önce evlilik yapmadım.
Hiç sopayla adam <laughs> öldürülür mü ya?
Bayan kuaförüyüm.
Adam orada sandık arıyor.
Sporla uğraşıyorum.
Bekle, sandık buldum.
Spor derken?
Tekvando, kickbox
Spor.
Ona göre yani Nurullah.
Eh,
Ayağın denk.
Ben de spor yapıyorum Seda abla.
balta bulduk.
Her gün spor yaparım.
Ayağın denk al.
Hayır.
Ona göre yani.
Hayır.
Tekvando.
Aldı her şeyi.
Ee, on sekiz yaşındasın.
Şerefsiz.
Ailenin haberi var. Gerçi annenle görmüştüm seni burada.
var.
Ama bu ne ya? Tahta baltayla adam nasıl öldüreceğim ben?
Ee, onayı aldın mı annenden bu ara?
O fake'e bak.
Problem yok.
Fake atmış adam.
Ee, ben kendimi tanıtayım sana.
Fake. Adam fake atıyor.
Ben yirmi üç yaşındayım. Daha önce hiç evlilik yapmadım. Kendi evim de var.
Ay taş kılıç çok çok şükür.
Şu anda abimle beraber restoran işletiyorum.
Hop şunu al, hop şunu al.
Ve ekstra şimdi emlak ofisi de açıyorum abimle. Öyle hayatımı sürdürüyorum.
Yediklerini dene bakalım. Onlardan biri mi? Pirinç pilavı yedim.
Ee, bir de Seda abla, Merve daha önceden sosyal medyada herkes belki hani hep kötü tanıtıyorlar.
Ben bırak şunları.
Sosyal medyada bana yazmıştı gerçeği.
Anana ne oldu?
Hı.
Yani talip çıkacağım diye. Ben kanal numarasını vermiştim.
İki kabuk da lahana aldım. Bir şey vermedim.
Öyle diyeyim Seda abla. Dedi aday olarak çıkaracağım.
Şöyle oluyor.
Bozulacak güzel lahanalar kütür kütür
Aday olarak kendimi
Gel.
be.
çıkaracağım demişti. Ben kontrol hani
Lahanalarda bir şey yok da yeşil biraz
Ee,
bakacağım diyor.
sıcak.
bizim adam oraya
Ekşimiş.
Denetim altında olacaksın.
gitmiş. Dur ya, hiç haber vermeden gidiyor. Bu çok salak.
Evet, seni takip ederek gelmişler herhalde.
Güzel kız, sporcu kız.
Pis.
İşi gücü var. Aklı başında. Annesinin ailesinin rızasını almış. Senin için gelmiş.
Sandığı görmemiş burada galiba.
Biraz konuşun. Biz Müjdat'la Gamze'yi alalım.
Alt ya. Bir şey bırakmış.
Yarınlar biri geldi biz burada. Neden böyle?
Ee, ben de e, kılıç falan zannettim ya da balta.
Evet, Müjdat, çiğ köfte yedirdin mi Gamze?
Evet. Gamze.
O adam niye oraya gidiyor acaba?
Al tadını çıkıyor.
Salak salak gizliyor.
Ver çıkarım.
Güzel miydi?
Vallahi beğendim. Zaten ben söylemiştim.
Güzel tam çıkıyor.
Ha, geri dönüyor ama şelale içine girmeye de gerek var.
Teşekkür ederim yaptı. Çok da güzel oldu. Herkes yedi vallahi.
Kimse nişan olmaz demiş.
Sen geberdi miyim?
Nişan oldu.
O bir tane mavi adam görsek.
Aramızda dedik en azından bir çiğ köfte yapalım.
Evet.
Ekibe söyledik.
Hatıra olarak kaldı.
Ekip de sağ olsun şey yaptı yani.
Bir dakika ortaya gidip bir bakacağım.
Nişanlı çift. Kavga mı ettiniz?
Mavi adamı görsem. Oh elmas.
Biraz ayrık oturuyor gibi sanki.
Dia.
Niye öyle ayrıksınız siz?
Diye buldum dia.
Ha, elbiseden yanaşamıyorum.
Zincir setiz.
Kat kat elbiselerden.
Elbise kabarık.
Pasta attı adam.
Kabarıksın diyor.
Sağ ol.
Ee,
Neden dolayı abla?
Gamze ile Müjdat bir araya geldiğinde Hakan hatırladığım kadar stüdyoyu terk etmişti.
Hop belki lazım olur dermişim.
Hakan çok seviyorum seni. <laughs>
Ben de size düşünüyorum.
Fake atmış adam şuraya ya.
Siz de arkasına bakmadan terk etmişti. Sonra dedi ki Müjdat ilk önce dedi Hakan abinin gönlünü almam lazım dedi.
Çok az adam kaldı. Ben ortaya gidip ortaya ile geçeceğim.
Sonra ne oldu?
Evet yani ben e, Hakan abi çok bu aralar e, Seda abla benim hiç yani Gamze ile bir çay bile içemedik, bir yemek bile yemedik.
Anadı kazandık ya. Neyse yine girelim.
Çünkü Hakan abinin yüzüne bakamıyorum.
Ee, burada videoyu durduruyorum.
Otelde gördüm. Yüzüne
Müjdat'la görüşürken hep böyle yüzüne gidiyorlar.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Sonra arkada geliyorlar bana yüzümü sırıtıyorlar.
Ee, otuz saniye kala
ben de yüzüme
Onunla bununla görüşüyor diyorlar.
devam ettiriyorum.
Benim canımı sıkıyorlar yani. Bir de buradan hiç kimse Müjdat'la kesinlikle konuşmasın.
Ee, e, burada gizli bir yer var. Oraya gideceğiz.
Benim kararım,
şimdi
Ee, o içinde chest var.
kararımı daha açıklamadım. Yöresel zaten kesinlikle birkaç kişi gördüm.
Bazen elmas çıkıyor, stick çıkıyor. Bir kere bana iki elmas bir, bir sopa çıktı.
Kesinlikle ben görüşmem artık. Kimse yazmasın. Ben çünkü kimsenin kalbine yazmıyorum.
Ortada bir tane adam vardı.
şimdi Seda abla ben e, özür dilerim.
Ben tahta kılıçlıyım.
Sözünüzü kestim.
Estağfurullah.
O demir kılıçlı kestim.
Cuma günü ben hafta sonları ablamda kalıyorum.
Çok
Evet.
Bir de bir kamera açıyorum.
çok manyak oldum.
Hani ben ablamdayım bak yeğenim yanımda, o yanımda.
Adam e, suda boğuldu resmen. Adam oyunda değilmiş.
Sürekli tetikliyor. Anladın mı? Yani daha biz hani bir çay içmedik, bir yemek yemedik dediğim gibi ben Hakan abi otelde gördüm.
Ben kere oyunda değil. Çok e, zorla gittim. O elmas aldım.
Yüzüm tutmadı, otele bile gitmiyorum hafta sonları.
Hop hop hop.
Yani hani öyle bir şey
Basmamız lazım.
Hakan, ben Müjdat'ı çok iyi anlıyorum ya.
hissediyorum kendimi. He, o da ne bileyim yani böyle.
Suda bu, bu, boğuldu resmen ya.
Ama bu çocuğun suçu yok mu şimdi?
Suda boğuldu adam.
Zaten Gamze suçlu olabilir.
Çok saçma oldu.
Müjdat'a kişisel bir e, sorun ve problem yok.
Anadı.
Ama şimdi şöyle bir şey. E, şimdi Gamze o gün e, yöresel Urfa'ya yolda çıkmışız.
Biz boşuna topladık bu zırhları. Adam oraya gitti. Yardır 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 yardır.
İçerisi geldi buraya. Veya birkaç aydır burada
Adam
Geçince doğru
birbirlerini
sen ne
kapı.
uzaktan tanıyor ama e, şimdi her şeyi bu demek değil.
hakla benim gizli yerime gidersin?
Siz benden daha biliyorsunuz.
Tamam gitmiyorum zaten. Hem o bizim takımdanmış.
E, ben şöyle, şöyle yani söyleyeyim.
Sakın alma. Yanlış yerden gidiyorum zaten.
Gamze'nin biraz daha tanıyarak veya Müjdat'ın Gamze'yi biraz daha tanıyarak daha ileriye yayıp da e, sağlıklı bir karar vermeleri çok önemli.
Şerefsiz. Ben de ona bir tane koydum. Çok güzel oldu.
Ha benim kendi arkadaşlarım için Müjdat olumsuz.
Kaç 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 kaç.
Ama kararı Gamze'ye bırakacağım son kararı.
Ha bu seninkiler mi götürdü yabancı?
Kaçın ne taraftaydı?
O da ne diyor ki zaten en güzel karar verir.
Oradaydı. Aynen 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 aynen.
Ama benim adıma olumsuz.
Geri attı.
Ama bir kardeş olarak seviyorum kendisini. O ayrı o ayrı.
Şimdi ben Han'a gidiyorum. Hani üstümü falan değiştiriyorum. Ara sıra Gamze ile karşılaşıyorum.
Aa,
Ya korkuyorum Gamze'ye. Geçen gün yanındaydım. Direkt Hakan abi geldi Gamze'ye bağırdı. Bu da beni rahatsız ediyor Seda abla.
ne yaptık?
Sonuçta hani yani
Aa, Dilek de çeşme önünde.
Ben seni çok iyi anlıyorum.
daha bir şey yapamadım. Ha bu kendimi bu sefer kötü.
Vallahi çeşme, çeşmeye gidiyor artık.
Dışarıdaki insan da öyle yani. Bir yerde bir yemek yediğim zaman diyor ki sen ihanet diyor bir şey.
Kim gidiyor?
Bu sefer bu ailem de aynısını
Allah! Bu anne
Olur mu
söylüyor yani.
da çeşme önünde.
canım sen? Hayır hayır.
Açık saçık geziyor.
Yani çünkü daha ben Gamze'yle ne, ne yaptım? Muhatap diyorum. Telefonda sadece telefonda ne yapıyorsun?
İmkansız var günah.
Fotoğraf bana inanmıyorum.
Ya don dolaştık ya. Çok saçma oldu.
Hani Hakan abinin yüzüne bakamıyorum açıkçası. Ha bu da beni rahatsız ediyor.
Ne yaptım ben?
Yok insan belki.
Eda abla ben babamı da anlamıyorum.
Kimse yok burada. Sen ince yok.
Ben her mesela böyle yaklaştıysam babam hep onlara karşı olumsuz bakıyor.
Ya öf. Şuradan atlayacağım.
Ben daha Müjdat'la biz buraya çıktık tatil yaptık.
Aa, bahçeye gidelim diye
Oyun da çok kasıyor.
Müjdat'la benim hiç burada oturmuşluğum olmadı.
Oyunda kasmalar oluyor ya.
Bir şeyim olmadı. Babam e, sanki hani ben Müjdat'la çok hatalar yapmışız.
Gezdirmeden gider, dededen gider, babadan gider
Babamın sözünü dinlememişiz.
Adam V I P oldu.
Burada çıktık sanki öyle bakıyor.
Hadi hacker oldu. Ya çömeldim ya.
Ben babama bozuluyorum açıkçası.
Çok saçma bir şey.
Çünkü ben ona o gün de söyledim. Baba
Sen yat
Bakalım.
dedim Emrah Gül üç aydır dedim.
Drop'in vallahi.
Hani yanlış anlamayın abla ve Emrah.
Oo, benim karnım ağrıyor, ben kaka yapmadan
Üç aydır diyor burada geliyorlar
Drop'in vallahi. Ana tıkladım gibi
Aa, ben
gidiyorlar tartışıyorlar.
başlayacak şimdi.
Biz hiçbir şekilde daha buraya şimdi çıkıyoruz kararımızı
Üçüncü tur oynuyoruz.
O zaman sen ne
Ee,
açıklamak için.
şey olabilir?
dört tur oynayıp bırakacağım.
Ve babam bana dışarıda diyor ki tamam kızım diyor.
Üç, iki, bir.
Olumlu tamam ama diyor sen sadece diyor Müjdat'ı bak yöresini tanı yapabilir misin yapamaz mısın o zaman karar
Başla. Hop. Hop.
Birden geliyor araba.
verin diyor. Burada da farklı konuşuyor.
Hop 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 hop
O yüzden ben
Gamze Hanım farklı konuşuyor.
hop.
Ben dışarıda olumlu burada olumsuz demem.
Serkan sen sıkıyorum sen.
Ne oluyor ya?
Burada yalan söyleme ben de yalan duruma düşürmem.
ben yalan söylemiyorum. Sen babam
Adamlar almış, ben de hala gösteriliyor.
Ben, ben şu anda özellikle Müjdat'ı ben kişi olarak seviyorum. Ama sevmemek e, siz, e, sizin ilginize ona göre anlamına gelmez yani.
Bu nasıl bir şerefsizlik acaba? Bu nasıl bir şerefsizlik?
Sen de bir çocuk ya.
Senin, ama Seda abla lütfen beni dinle.
Şimdi onun konusuna geleceğim.
Gamze'nin
Bu
Araba içi birden geliyor.
Müjdat'ın yöresini, örf adetlerini,
Patlamışsın göbek.
ee,
törelerini, aile yapısını, her şeyini öğrenmesi gerekiyor.
Şu anda vereceği karar kesinlikle sağlıksız olur.
Evet.
Bildiğiniz küfür,
Acele
Ben de buna alet olmamak istiyorum.
küfür gibi bir şerefsizlik işte.
Yani şu andaki
Yunus da aç kendi abi.
Ortaya ele geçirdim.
kararını etkileyecek bir laf söylüyor.
Hayır, şu adamın peşinden gideceğim.
Biraz daha devam etsin birbirinizi tanısın önce.
Gel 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 gel. Kapışıyorlar kapışıyorlar. Deste deste deste.
Ben de onu söylüyorum. Babam bana yalan söyleme diyor.
Hayır, mavili olan kesti.
Seda abla ben babama saygısızlık yapmadım zaten.
Hayır, kaçıyor. Kaç kaç kaç. İki kişiler.
Kimseye yapmak istemiyorum ve düşünmüyorum.
Olsun, biz de iki kişiyiz. Bayardır.
Dışarıda da bana zaten dediği tek kelime oydu. Ha bilmiyorum. Ya hayırlısı olsun Seda abla.
Babası razı ama.
Hani ben
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Hamza özür dilerim. Ee, ben buradaki adayların, adaylardan, bana gelen bütün adaylardan özür dilerim.
özür dilemene gerek yok.
Ben e, bir babayla bir kızı şey yapamam. Hani arasına giremem.
Arasına giremem.
Zaten ben kanalda da veda ediyorum zaten. Kanalı bugün bırakacağım. Bugün düşündüm, taşındım.
İşlerim
İşler, işlerim bitti.
Ne yapıyorum ben ya?
Bugün son işim.
Çömeldim mi dedik?
Ha, gene gidiyor baba.
Eğer şey olursa gelirim. Yok bir şey olmazsa çalışmaya gitmem.
Ee, belki de benim zanneder diye.
Evet yani ben Hakan abinin yüzüne yarın öbür gün beş sene sonra bakmak istiyorum.
Onun da benim anlıyor.
Hani bir Ankara'ya gittiğim zaman bakmak istiyorum.
Peki.
Hamza'yı kırmak istemiyorum yani.
Ee,
Hayırlısı olsun Seda abla.
O yüzden özür dilerim.
Hayırlısı. Peki çocuklar.
bir videonun daha sonuna geliyoruz. Ee, daha çok aşağıdan beğenmeyi unutmayın.
Karar anı Nurullah ve Merve için.
Like atmayı unutmayın yani. Ee, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.